Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi oynadığımız oyun şu şekilde. Bir tane soru soruyor eşim. Sonrasında 5 tane ipucu var. Eğer bu ipuçlarından yararlanarak bir tane cevap hakkımız oluyor. Yani bir tane bilmen lazım. Bunun ne olduğunu bilmece gibi bir şey. Bakalım kim bilecek? Umarım ben bilirim, ben kazanırım. Şimdi şu şekilde şunu da söyleyeyim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin desteğinizle birlikte büyüyelim.
Evet, oyunumuz Görmedim, Duymadım, Bilmiyorum.
Tamam.
Ben nesneleri tarif edeceğim size. İpuçları vereceğim.
Tamam.
Verdiğim ipuçlarından nesnenin ne olduğunu bilen kazanır.
Tamam.
Kim kendine güvenir?
Ay ben daha çok güveniyorum.
Ben.
Evet, kimden başlayalım?
Ben.
O zaman minikten başlayalım.
Tamam.
Tamam.
Ellerinle beni tutarsın.
Ellerini tutmak isterim.
Yazı yazmak için kullanırsın.
Yazı yazarım.
Ne bu?
Tamam işte bunun cevabı ne mesela? Neyle yazı yazarız?
Kalemle.
Evet.
Evet doğru bildi. Şimdi Ela da galiba. Ela sen de olsun o zaman.
Ben birinci geçeceğim.
Sayfalarım var ama gazete değilim.
Kağıt.
Beni açarsan bilgi bulursun.
Bilgisayar.
Okudukça öğrenirsin.
Harf.
Kütüphanelerde yaşarım.
Kitap.
Evet.
Evet doğru bildi. Ay Ela tam ben söyleyecektim vallahi ağzından kaçacaktı. <laughs>
Evet canım.
Anne ben de bildim.
Hadi bakalım.
Yönümü hiç şaşırmam.
Pusula.
Aferin kız.
Ha, buldun mu?
Evet. Sesim var ama ağzım yok. Basınca din din ederim.
Din.
Eve geldiğinde basarsın.
Din.
Dersi başlatır ya da bitiririm.
Öyle yaparım. Silme.
Ne?
Silme.
Bazen bazı kapılarda bulunurum.
Silgi.
Ama sen ipucu veriyorsun.
Yo canım.
Herkes görüyor şu an, kameradasınız.
<laughs>
Soruyu bilenler?
Ben.
Ya ben minnoşuma birazcık yardım etsem olmaz mı ya?
Ne? Söyle minik.
Ding dong minik.
Minnoşum.
Ding dong. Bizim kapıyı çalarken neyimiz var?
<laughs> Ya. Benim de şey kız.
İşte onun adı ne?
Ela söyle.
Zil.
Ya.
Aferin.
Minnoş. Sen benim yanıma otursaydın ben sana yardım ederdim.
Ya minik.
Şimdi Ela şimdi sana da zor soracağım, sana da.
Bak. Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Her sabah ve her akşam çalışırım.
Kalem.
Banyo lavabosunda yaşarım.
Banyo.
Buldum ben.
Banyo.
Dişleri tertemiz yaparım.
Diş fırçası.
Evet. Ya canım çok zor geliyor.
Ne acaba?
Zamanı gösteririm ama saat değilim.
Saat.
Harita.
İçimde küçük taneler var.
Saat zaten anne. Ben biliyorum.
Pas.
Baş aşağı çevrilince yeniden başlatırım zamanı.
Saat değildi.
Saat de nesi?
Alarm. Değil.
Camdan yapılırım.
Cam.
Göz değil. Ne ya?
Tanelerim bitince zaman doldu derim.
Ben biliyorum, ben biliyorum, biliyorum. Lamba tabii ki. Kum saati, kum saati ya.
Bilemedin.
Gerçi ay evet ya.
Aferin. <laughs>
<laughs>
Ay ben nasıl bulamadım bunu ya?
Şimdi
En kolay soru oydu ya.
Bence bulamadım.
minik yuvarlağım ama portakal değilim.
Yuvarlak. Gözlük ya.
Tekmelersen giderim.
Yuvarlak. <laughs>
Sekebilirim ama koşamam.
Top.
Aferin.
<laughs> Şükür ya. <laughs>
Şimdi Ela'ya da zor soralım.
Hadi bakalım.
Hava doluyum, uçabilirim.
Kartal. Uçak.
Ben buldum.
Renklerim cıvıl cıvıldır.
Gökkuşağı.
Çok şişirirsem pat derim.
Balon.
Ya hayır ya.
Aferin.
Şu an kim? Minik 1, Ela 2, ben 1 değil mi?
Ela 3.
3 mü oldu?
Senin sorununu da bildi ya.
Ne buldu ki o? Kum saatini buldu.
Kum saati.
Diş fırçasını buldu.
Kendine sorduğum iki soruyu buldu işte.
Ya.
Bir de Mini'nin bildiği soruyu da bildi. Bilemedi zili.
Ya aa, evet doğru. Aynen işte.
Ne oldu?
Artık bunlara da zor soru zor ya.
Tamam, sana zor soru soruyorum.
<laughs> Of canım.
Ben uzakları yakına getiririm.
Bir daha alayım.
Ben uzakları yakına getiririm.
Otobüs.
Gökyüzüne bakmayı severim.
Ben biliyorum. Bulut ya, bulut.
Pas.
Gözüm vardır ama canlı değilim.
Değil mi?
Astronotlar beni çok sever.
No.
Aslan.
Teleskop.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Valla. Tamam.
Size bir sürpriz yapayım. Birer tane daha soru sorayım mı size?
Evet.
Tamam.
Sır sır.
Evet minik, senden devam ediyoruz. Beni mutfakta bulursun.
Mutfak.
Anne. <laughs> Bence anne.
Mutfak tabii ki de.
<laughs> Ya beni nerede arasam bulursun? Mutfakta bulursun anneciğim.
Yemek yerken elimdesin.
Yanındayım.
Benimle çorba içilir.
Çorba.
Hayır. Biz neyle çorba içeriz?
Kaşık.
Doğru mu?
Doğru.
<laughs> İki oldu minikte. Ben de iki, Ela üç.
Ayaklarını korurum.
Ya.
Ayakkabı.
Evet.
Ya ama çok kolay onunki ya. Ben de kolay istiyorum.
Bana bir tane daha zor sor sor. Bir tane daha. Bana
Tamam o zaman ona başka bir soru sorayım.
Tamam. Birazcık zor oldu.
Zor zor.
Karanlıkta beni açarsın.
Ama bu da.
Güneş.
Işık saçarım ama ateş değilim.
Ateş.
İlk baştakinde bulman <laughs> lazımdı aslında, o da çok kolaydı.
Dur. Dur. Ateş böceği.
Bazen tavanda dururum, bazen masada dururum.
Kedi. Sinek sinek sinek.
Hayır, bence de bilmiyorum.
Düğmem var, beni yakabilirsin.
Lamba.
<laughs> Ya Ela ama ya.
<laughs>
Sondu değil mi? Son sorusuydu o
Bana sor.
Son,
normalde.
Bana
evet.
İpucunun en sonkini söylemesem bence bilmezdi.
Şimdi senin son ama canım sana da zor sormam lazım ya.
Anne ben lambaya baktım. Lamba her şey yapıyor ya.
Şimdi aynı yaşta değilsin.
Tamam. Tamam.
Küçük şeyleri büyük gösteririm.
Şu şey neydi ya? Büyüteç miydi?
Evet.
Doğru muydu?
Doğru.
<laughs> Tamam.
Evet.
Bana da sor bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Birer tane daha mı?
Evet, bir tane daha alalım. Bence çok güzelmiş bu oyun.
Evet.
Arkadaşlar bunun devamını çekmemizi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin.
Evet lütfen.
Abone olmayı da unutmayın lütfen.
Lütfen.
Şimdi biraz düşünmem lazım ipuçlarını.
Tamam. Ay Ela, o değil.
Hmm.
Sen nasıl bildin onu ya?
Anne ben de biliyorum.
Ben hala kum saatini bilemedim biliyor musun?
Sakla haydi gözyaşım.
Şimdi
Bundan yiyor.
Düşman seviniyor. Seni
Tamam.
minik, rengim kırmızıdır.
güzellik dünya.
Ağaç dalında büyürüm. Ben bir meyveyim.
Ben biliyorum. Aç.
Hayır.
Elma, elma, elma ya.
Ay. Ya.
Ama sen haksızlık yaptın mini.
Evet.
Ya ama bilmedi ki.
Ama sen durmadın ki.
Sorusunu sordu. O zaman ben söyleyeyim.
Tamam kızım dur.
Anne.
Okula giderken ablan ne taşır minik?
Ben biliyorum. Okul çantası.
Evet.
Evet doğru.
Vallahi bildi.
<laughs> Doğru.
Sonunda bildi bir tane.
Çak. Çak heveslerle.
Şimdi Ela, yağmur yağınca beni açarlar.
Güneş.
Güneşten korurum.
Gözlük.
Hayır.
Katlanırım, sapım vardır.
Şöyle bir düşün. Senin bir tane şöyle mor bir şeyin var. Yağmur yağdığında açıyorsun.
Şemsiye, şemsiye, şemsiye.
Evet. Ama ben bunlara nasıl kıyayım ya? Nasıl kıyayım ben bunlara ya? Soru mu alayım ben de?
Ama seninkini bu sefer gerçekten çok zor seçmişim.
Tamam. Gönder gelsin.
Sıcaklıkla ilgilenirim.
Tamam. Çok ilgilenirim.
Derecelerle konuşurum.
Evet,
Sıcak su değil de.
Ateşi olanın ateşini ölçerim.
Şey, ateş ölçer.
Ama onun başka bir adı var. Benimle havada insan da ölçülür.
Ateş ağacı. Ateş ağacı.
Ya bu şey hava durumlarında ne ölçülüyor ya? Termonat mıydı? Termonat mıydı?
Hayır.
Ne kadar?
Termometre.
Aferin. Helal olsun.
Doğru mu?
Evet.
Vallahi de.
Çok zordu bu soru.
Aa, bir tane daha lütfen lütfen.
Tamam.
Yok kızım yeter. Yeter.
Bana lütfen. Bu son.
İkinciyi çekelim o zaman.
Tamam.
Başka bir zamanda ikincisini çekelim.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Vallahi çok güzeldi videomuz.
Evet.
Lütfen böyle videoların gelmesini istiyorsanız siz de yorumlarda lütfen çekinmeyin, yazın.
Evet. Bence istemeniz lazım.
Destek olduğunuz için de teşekkür ederiz.
Bence istemeniz lazım.
Hepinizi
Çok seviyoruz.
bay bay.